Herkese merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? Belki de meraktan bu katıl tuşuna bastınız ve bu video karşınıza çıktı. Belki de gerçekten bu kanala destek olacağım deyip katıl tuşuna bastınız. Her halükarda bu video karşınıza çıktı ve ben ilk başta size katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bana destek olduğunuz ve kanalıma destek olduğunuz için teşekkür ederim. Evet, öncelikle bu video neden var? Hemen şunu söyleyeceğim. altı tane farklı destekçi seviyeleri var sevgili dostlar. İlk destekçimiz Tekir Kedi, Van Kedisi, Scottish Kedi, Ankara Kedisi ve Siyam Kedisi ve sonunda Pis Kedi. Bunlar nedir, ne işe yarar? Size kısaca bahsedeceğim. Tekir Kedi ise şöyle. Bu standart öğrenci bileti gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Daha sonra seviye seviye farklılaşıyor. Van Kedisi ise videolara daha erken erişim ve üyelere özel videolar olacak sevgili dostlar. Yeni videolara daha erken erişim şu. Ben videoyu yayınlamadan, yani herkese açık hale getirmeden bu videoları siz ilk başta izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Üyelere özel videolar ise şu. Yani sadece size yaptığım özel videolar sevgili dostlar. Scottish Kedi ise aramızda şşt demişim. Yani topluluk duyurularında size özel yazdığım, size özel yayınladığım farklı gönderiler olacak ve bugün ne oynayalım olacak. Bugün ne oynayalımla size danışıyorum. Siz de bana hangi oyunu oynayacağımı söylüyorsunuz ya da en azından birlikte kararlaştırıyoruz diyebilirim. Ankara Kedisi ise birlikte oynayalım mı seviyesi. Oyunları canlı yayınlarda ya da videolarda birlikte oynadığımız bir seviye sevgili dostlar. Siyam Kedisi ise video sonunda ismin yazıyor. Evet, unutma. Ya da şöyle işte bilmem ne pis kedi sunar gibisinden ya da işte destekçilerimiz isimleri videonun sonunda bir yazı olarak akıyor sevgili dostlar. Ve pis kedi ise üyelere özel sohbet odaları derken şundan kastediyorum. Yani WhatsApp grubunda birebir sohbet ettiğimiz, kanal hakkında geleceği planladığımız bir seviye olacak sevgili dostlar. Bu arada her seviye bir önceki seviyelerin hepsini kapsıyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Tekrardan söylüyorum, destek olduğunuz için, bana, kanalıma destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.